Yürü yürü bak solda bak bak bak. Yürü benimle yürü yürü. Mageler ileride de abi C C yok.
Ha siktir.
Bilediğim hazır. Bilediğime seksen serbest. Bilediğime seksen serbest. Dev attım ona. Aldım on. Allah'ın izniyle aldım on. Aldım on. Değerli avukatım ilk on K sen de unutma. Torment, torment attım arkaya.
Attım tor.
Torlu sık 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 sık. Sıkın buradan.
Ya beyler.
Gel açı al kendini. Açı al kendini. Açı al açı al açı al. Ya bilediğim hazır. Bilediğim hazır. Bilediğim süperli. Strange by Penka. Süper üstüne Malis var. Oh süper N P. Yürü benimle. Yürü yürü yürü. İleride ileride bak. Bilediğim bilediğim de belli.
Attım tor.
Sağ taraf mage bak mübarek. Önün önüne Allah bismillahirrahmanirrahim. Yürü torlu sık sık sık.
İlk onu aldım.
Tamam çok güzel. Değerli avukatım ikinci on K'yı almış bulunmaktayım ben. Yürü yürü biledi Furino bir Korion. Bir Korion. Billy Malisi Billy Malisi. Arap ayın kafasında. Sık ona sık. Gavura vur gibi vur vur vur. Haydi N P geliyor. Geldi. Gelmedi gelmedi. Gel. Haydi geldi. Haydi bismillahirrahmanirrahim'den al N P'yi. Süpersin Bahtiyar.
Geldi geldi.
Harikasın. Yürü benimle.
Ya adam yetmiş iki ile kesiyor ya.
Yürü yürü durmayın durmayın. Gel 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 gel. Adam king abi. Adam king. King of the Bahtiyar.
Yanında yanında sağında mage var la sağında.
Tamam yürü benimle. Yürü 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 yürü. Nerede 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 nerede?
Geçti artık gitti.
Tamam. Durmayın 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 durmayın. Sol yap sol yap sol yap sol. Ya gördüm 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 bak Mehmet Güven var. Bu çocuğu tanıyorum ben. Bir ara abonemdi. Yürü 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 Mehmet Güven hazır Sofi. Mehmet'e sık sık sık. Dur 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 gitme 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 gitme.
Pepen.
Hazır seksen hazır magelere tor attım Sofi. Tor attım seksen serbest magelere. Bilediğim magede bak bana dev attı.
Murat uzak durma.
Ya olsun olsun ben öleyim öleyim bir şey olmaz bir şey olmaz bir şey olmaz bir şey olmaz.
Attım onu.
Beni Adem çeker. Siz durmayın durmayın. Siz N P kasın N P kasın N P kasın. Çek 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 çek.
Attım abi or oratorluma gelir.
Tamam bilediğim hazır bilediğim hazır bilediğim Malisi bilediğim Malisi.
Abi bu hemen kilitleniyor ya.
Aldım topu olsun olsun aldım onu değerli avukatım. Torment attım torment attım. Üçlü beşli girip bir intihar edelim mi? Hadi hadi bir manyaklık yapalım manyaklık yapalım.
Yok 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 yok. Hadi gir, hadi gir, hadi gir.
Ben de hadi, hadi gir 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 ölüm Allah'ın emri. Yürü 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 bismillahirrahmanirrahim. Vur vur ilk
Oyun gitti, oyun
Attım
on sende.
gitti.
tor oraya.
D C oldum ya.
Hazır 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 hazır.
Kanka.
Kanka D-, D C oldum.
Eyvah aldım onu, onu aldım. Magemiz
Ha,
Aldım
magedeci oldu.
siktir ya.
bir on da ben aldım.
Tor attım tor attım. O, L R'ydim ben L R'ydim L R'ydim L R'ydim L R'ydim.
Ölüm Allah'ın emri dedin Sofi ya.
yüz altmış aldım.
Aldım onu aldım onu aldım onu aldım onu.
Katalina'ya tekli on aldım.
Tamam yürü yürü kaç kaç kaç. İllegal bekle illegal bekle tamam. O...
Oyunun gittiği yere bak ya.
Abi beş dakika ek, artı süre magemiz yok. Yürü böyle yürü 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 billi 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 Furino Rubion kaçtı.
Tamam.
Pires kaldı arkada. İçeri o. Kaçtı o. Gel benimle gel gel. Oyun çevir oyun çevir oyun çevir. Arap hızlı gel. Arap hızlı gel. Yürü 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 benimle. Benimle hızlı gelin hızlı gelin. Devam et de, devam edin. Hiç durmayın abi. Hiç durmayın Allah'ın izniyle. Önümü gördüm orada var ya dört beş tane mage alsak yeter Allah'ın izniyle. beş çarpı beş yaparız iki yüz elli yapar. Yürü bende. Les Mira, Mirables, Les Mirables'e malis attım. Ben ona malis attım kaçtım. on kam sende. on kam sende. Kulemi alma on kam alırsın.
Tor.
Tamam on kam on please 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 lütfen demek.
on K attım.
Çok güzel çok güzel. Arkama hazır Allah dostu. Torment'i uzat. Torment'i uzattım. seksen serbest ileri. İleri seksen serbest. Bilediğim hazır. Bilediğim oyunu toplu ona aldım ben Sofi.
Sofi al beni.
Aldım. Aldım aldım aldım. Ben şimdi partiyi Manlik'e vereceğim. O seni alacak. Bilediğim. Girin üçlü beşliğe girin. on K al lütfen.
Bunu attım onu.
Çok güzel on K ama L R yedim işte. L R yedim olmadı.
Attım attım orada attım.
L R yedim Sofi. İkinci on K'yı aldım ben.
Sorun değil sorun değil sorun.
Bismillahirrahmanirrahim. Yürü yürü.
Tekli on K da attım sana.
Yürü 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 korkun korkun korkmayın korkmayın korkmayın.
Lan arkamda olmuş.
Beni
Yürü yürü justi
Allah.
al, beni al.
Lan
justi justi justi.
Dur beni.
Sofi mele gibi oynatıyorsun bizi. <laughs>
Ma Marnik de parti abi.
Beni al, beni al.
Marnik de parti. Dur. Marnik ah mübarek. Kaçın kaçın.
Avukat beni al ha.
Joseph aldım o kadar.
Attım attım.
Joseph aldım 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 aldım.
Hezbin,
Nasıl attın? Gelmedi parti.
Kaç.
Hezbin diklenit diyor sana.
Kaç benimle. Kaçın benimle.
Aleykümselam Queen Power.
Kaç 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 kaç. Kaçın benimle. Kaçın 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 kaçın. Bak solda bak. E, gel abi buradan iki üç tane ekmeğimizi bulalım magemize gelene kadar. Artı beş dakikamız var çünkü. Yürü bak bak. Birli bir goodbye goodbye havuzlu. Sık havuzlu havuzlu.
At ona bir şey, at ona bir şey, at ona bir şey.
Malisine attım. Malisi abi havuzu. Havuzu sık sık havuza sık havuza sık. Havuzu doldurun havuzu doldurun. Tor attım tor attım tor attım tor attım. Yürü yürü havuz problemi çözeceğiz Allah'ın izniyle. Bilediğim hazır. Bilediğime D B attım kaçtım. Vallahi ona D B'yi attım kaçıverdim abi. Ben öleceğim çünkü. Kure, kure var mı bana? Bana kure var mı? Tamam olsun.
Yokmuş.
Olsun nasip değilmiş. Çık çık çek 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 çek.
Keşke çekseydim.
Sofi bir su iç, bir su iç.
Yok yok abi vallahi hiç suya gerek yok.
<clears throat>
Devam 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 devam.
Peki abi ben de.
Çek bizi topla.
Arkandayız kanka. Arkandayız.
Ha, arkamda mısın? Tamam sorry.
Lan Sofi altmış N P gitti yemin ediyorum.
Devam devam devam. Hiç durmayın abi. Olsun abi. altmış gider yetmiş gelir.
Sofi.
Rabbim seksenlerimizi çektirmesin Allah'ın izniyle.
Aha aha aha.
Yaralara merhem, yaralara merhem debeli. Hazır.
Attım oraya.
Arka, arkama zor attım. Meyle var ama meyle var. Bak bak vura vura kaçın. Buraya alın, buraya alın, buraya alın.
on K'ya attım.
Yusi'yi tut. Tamam Adem uzaklaş bizden. Adem uzaklaş bizden. Adem kendini quest at. Quest at. Adem Adem kendini quest at.
Attım attım. Ulan beni tekleyecekler ya.
Ha, ileride bak Spinoza geliyor. Aldı. Tamam olsun olsun. Ne yapalım olsun. Yürü böyle. İleri mage, mageler hazır.
Ben aldım.
Bekle kaçtım.
Şimdi durma orada. Tekleneceğim belli.
Tamam.
Niye duruyorsun orada?
Gel abi gel. Olsun. Av avukatıma kızma.
Tamam.
O adam avukat. Gel böyle. İsterse seni yatırır hapiste haberin olmaz. Gel benimle gel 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 gel.
Bir şey diyemiyorum o yüzden ben de işte.
Gel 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 gel. Bekle bakayım, bekle bakayım. Yürü benimle yürü yürü durma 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 durma. İlerideki mageleri gördüm ben. Sağdaki bilediğim mageye süper attım. Aldım on K'yı alır mıyım? Alır mıyım? Aldım on. on aldım öldü mü?
Bir on da ben aldım.
Süpersin avukatım. Değerli avukatım. Çok güzel. Bek önünü çek. Abi buradan buradan çıkalım. Burada bir zaman kaybederiz. Bur burası israf.
Attım tor.
Burası israf. Justiye tekrar aldım. Bekle.
Bir on daha aldım.
O çok güzelsin değerli avukatım. Şurada bir bak bir tane gariban biledim. Gördünüz mü? Gir gir üçlü beşe girsene şu iki üç kişi. Gir gir birliği sık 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 sık. Haydi N P. Ah o nasip değilmiş. Bak soldalar ama C C ah bir C C olaydı var ya. Ah bir C C. Bak bak billi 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 bırakma billi bırakma.
Vur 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 vur.
Gir üçlü beşli gir gir.
Gir üçlü beşli gir.
O bu gir gir üçlü beşli gir. Tor attım tor attım tor attım.
Kanka kör atıyorum.
Kalkma. Smoke'e kalkma smoke'e
Körler.
Ha
kalkma aldım seni.
Körler,
Bahtiyar
siktir ya.
körler, körler.
kalkma Bahtiyar kalkma Bahtiyar kalkma aldım seni. Aldı ilk on K sen de avukat bırakma. Bilediğime vur bilediğime vur.
Körler.
Allah arkadan bak mele geldi.
Avukat on K aldım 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 on K aldım on K.
Mele geldi mele.
Mele mi hayda. Çık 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 çık. Çık o zaman çık çık çık. Meyle geldiyse çık Sofi. Sık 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 sık.
Tamam bizim mele de geldi.
Tamam. Sıkın sıkın sık. N P lazım bana. N P lazım. Gel beş dakikada N P gelmiyor. Aldım on. on aldım ben on aldım on aldım on aldım. İllegal öldü. Abi çıkın. Bizi buradan çıkar. Bizi bur buradan. Burası bize uğursuz geldi. Çık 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 çık. Gel benimle gel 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 gel. Al.
Aleykümselam Gusur Hoca.
Gel Sofi. Ben kaç arkandan maile gelecek çünkü. Ben benimle kaç Sofi. Kaç kaç. Abi at kendini bavula bir. Bavula at Sofi. Gel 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 gel. Aldım bir on K.
Ah be.
Aldım bir on K.
Yemedim.
Yapma yapma. Nerede öldün Sofi? Dur bakayım.
Arkada.
Çok uzak. Sen kalk gel. Sen kalk gel. Zaman kaybı sen. Gel böyle gel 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 gel.
Tamam.
Abi şurada bir, bir, bir kalkan takan dört Zagor var.
Just'ı çekerken öldüm.
Zagor'a ben süper attım. Ve o tek başına kalmış. N P, N P'yi bana verin diyor yani. Sık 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 sık. Haydi N P bize en çok. Süpersin Bahtiyar, harikasın. Allens var, Allens, Allens, Allens. Arkada asas bu. Bu adam asas. Teklerseniz D B'li. Onu diyelim tutamadın.
Attım D B'sini.
Bir otur var. Otur, otur, otur. Farklı demek İngilizce'de. Yürü, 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 yürü. Tor attım, tor attım. Tor attım. Bilye sık, bilye sık. Haydi N P. Helal N P. Süper. Ha, bura bereketli kardeşim. Elite var. Elit zengin demek. Konuş et ölüm gibi bir şeydi. Eliteyi bırakma, eliteyi bırakma.
D B'sini.
Elit zengin. Smoke ya. Durma kuleye Şükrü. Nargileyi durma kuleye. Hazır hazır bilyeyi bırakmayın. Çok güzel. Yürü benimle. Yürü yürü yürü. Bak sağda bak. Billi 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 billi. İçimde içimde içimde. Krasay Krasay. Mübarek sıkın. N P N P gidiyor. N P gidiyor. N P bize gelsin. En çok biz hak ediyoruz. Bak buradan sık, buradan sık. Bak ben ben de vuruyorum. Vallahi ben de vurdum bak. Vur, daha vurmadım, vurmadım, yemin etmeyeyim. Sık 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 sık. İleride. Haydi N P. Haydi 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 haydi. İleride Muhammed abi burada mısın? Yürü yürü ileri tora attım. seksen serbest ileriye vurun Z'den. Hiç korkmayın, hiç korkmayın, hiç korkmayın, hiç korkmayın. Hareket her zaman yanındayım. Bilediğime sık, bilediğime sık, bilediğim malisi. Sık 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 sık. Billi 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 sık, billi sık, billi sık. Haydi N P abi, N P lazım. Geri gel tamam. R Carlon var, R Carlon Pires. Var ya bunu keselim, N P gelsin.
Attım D B'sini.
Kes onu, kes kes. Haydi bak bak kese gidecek gibi geldi. Çok güzelsin, çok güzelsin. Yürü benimle. Bowl'a dön, bowl'a dön, bowl'a dön. Dön bowl'a dön, dön hiç durma. Gel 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 bowl'a dön, bowl'a, bowl'a, bowl'a bırakmayın. Hiç, hiç durmayın abi, hiç durmayın. Haydi kaç K olmuş N P'miz? dört buçuk abi, daha beş buçuk K var. Yarıya gelmedik beyler. Haydi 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 haydi. Hazır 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 hazır. Neredeler? Beyler ben hazır. Bak Yarcan'ı tuttum ben. seksen hazır. Yarcan D B'li Sofi. Yarcan'a Malis at da Malis attım.
Attım Malis'ine. Attım Malis'ine.
Malis attım. Vur vur vur. Çok güzelliği var ya. Leşik var. Leşik Doğukan Almanyalı. Tor attım ona, tor attım, tor attım, tor attım.
Attım torunu.
Leşik'e sık, Leşik'e sık, Leşik'e. Onu tutamazsan Showbiz var. Kuryan. Kuryan kardeş D B'li kapandı.
Attım D B'sini.
Kuryan'a o, süpersin Bahtiyar tek attı. Bilediğim içeri, içeri, içeri Alman parası, Alman parası. Vurun Alman'a düşsün. Alman'a vurun üstüne, Euro'ya vurun düşsün. Bu aralar yürü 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 yürü.
Attım torunu.
Solda bak dört Angela A F S A F S A F S A F S D B'li.
Attım D B'sini.
Hazır hazır çok güzelsin. Furi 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 sağda Billy hazır. on K al. on K ben aldım.
Malis'ini attım.
Bırak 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 aldım ben aldım. İkinci on K'ya al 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 süpersin.
Attım bir tane on K'da ben attım.
Hazır hazır hazır. Mageler torlu seksen serbest arkaya Allah dostları. Magelere sıkın, magelere sıkın.
Attım bir dokuz yüz altmış.
Gavura vur gibi vur. Gavura vur gibi vur. Vur vur bilediğin prese vur. Bilediğin prese vur. Bilediğin prese Malisi Allah dostu. Bilediğin A F S.
Onu attım D B'sini.
A F S sık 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 sık. A F S'yi sık. İleriden sık. İleri sağ çapraz bekle. Mage kaldı. Mage kaldı. Gamer mata. Gamer oyun demek. Gamer'a vur vur vur. Gamer'ı bırakma. Gamer malisi, gamer malisi. Ben lereydim, lereydim Sofi, lereydim, lereydim. Bir tamam.
Attım on K. Attım on K.
Tamam çık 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 çık. Arthur Shelby, Arthur Shelby. Bu adamın dizisi var. Bu adamın dizisi var.
Attım oraya bir tor.
Tamam gel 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 gel. Çapraz gel, çapraz gel, çapraz.
Mageler geliyor. Mageler geliyor.
Tamam. Fury'yi gördüm. Fury biledim. Fury'ye at seksen süperle. on kaldım ben Allah'ın izniyle. Aldım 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 aldım. Torment atamadım. Aa lereydim.
İkinci on K'yı aldım.
Al al magelere koşun, sıkın abi. Sık sık sık, korkmayın korkmayın. Korkanın çocuğu olmaz. Vur vur yara.
Attım oraya bir tor.
Tamam yaralara merhem var. Sağ, sağ çaprazdan sık ona. Sık sık yaralara merheme sık. Manasını çek önce. Çek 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 yaralara merheme vur. Yaralara merheme bırakma. Yaralara merheme bırakma. D B de var. Bırakma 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 bırakma. Sofim bırakma bırakma. Çok güzel. Tamam bırak burayı. Bırak burayı, gel benimle. Gel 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 Sofim gel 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 cennet yolcusu benimle. Haydi N P ne N P'yi kokluyorum. Kokladım evet buldum gel. Gel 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 gel.
Gel benimle gel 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 gel. Hiç durma hiç durma hiç durma. Hazır hazır hazır. Bak Drakeles var, Drakeles. Sık buradan sık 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 Drakeles D B'li. Bak Libon var, Libon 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 Libon. Tamam olsun.
Attım tor oraya.
Tamam Torlu'ymuş. Z'den sıkın, Z'den sıkın. Bilediğim az dört lan, dört lan. Oh süper N P bizde sonunda. Yürü benimle. Hadi beş K olduk mu olmadı. Hadi beyler son bir adama beş K'yız. Son bir adama beş K'yız. Son bir adama beş K'yız. Geri dön, geri dön, geri dön, geri dön. Şu taşı da vurun. Bu da bir iki N P ne verirse Allah bereket versin. Rabbim azdan bereket versin. Gel benimle gel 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 gel. Hazır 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 hazır. Yürü benimle yürü. Bavula dön, bavula dön, bavula dön. Haydi bak furi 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 sağda gururlan falan var bak mageler. Abi nerede kar karusel nerede? O önümde uf Allah Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. İleri hazır. İleri torlu seksen serbest ileri. İleri doğru seksen sat. Sat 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 sat, sat, sat. Yürü. Dur S C bitmiş. S C'yi bastım. S C'yi bastım. S C'yi bastım. S C'yi bastım. Yürü benimle. Yürü yürü yürü.
Benim de bir dakikası var.
Yürü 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 yürü. Bırakma bırakma bırakma. Önünü bırakma. Lider var. Lider var. Lider var. Lidere vur. Lidere vur.
Attım tor oraya.
Lidere vur. Lider Malisi. Bırakmayın. Bırakma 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 bırakma. Z'den sıka sıka yürüyün. Z'den sıka sıka yürüyün. Kovala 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 kovala. Hiç bırakmayın. Hiç bırakmayın. Abi ne kadar N P varsa alın. Ne kadar N P varsa alın. Hazır hazır hazır. Yarcan var. Yarcan Yarcan da süperli. Tamam Yarcan'ı bırak. Yarcan bize zaman kaybedecek.
Şov D B Malisli.
Tamam tamam tamam.
Şov bir.
İleri, ileri, ileri. Sık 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 gel biz de gel. Sık sık sık. Hazır hazır. Arkada kalma, arkada kalma. Justi arkada, Justi arkada. Justi bizi takip et Sofi cennet yolcusu.
Avukat nereye gidiyorsunuz? Avukat terse gidiyorsunuz bak.
Allah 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 Allah. Gel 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 gel.
Geliyorum geliyor.
Dur bakayım. Tamam in aşağı in aşağı. Angel'a var. Angel melek demekti avukatım. Değerli avukatım. Angel Malisi Muhammed abi. Angel D B'li, Angel D B'li, Angel D B'li, D B'li, D B'li, D B'li, D B'li. Sık sık.
Attım attım oraya tor.
Haydi haydi N P geliyor mu? Evet süpersin Justi. Tebrik ederim kardeşim. Çık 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 çık. Mele geliyor, mele geliyor. Çık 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 çık. Dağıl dağıl dağıl.
Atak kırmalarını attım.
Tamam. Mannik'i çek. Mannik yakalandı Sofi. Mannik yakalandı. Dağıl şimdi. Bobula dön Muhammed abi. Dön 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 dön. N P'yi koklamamız lazım. Hazır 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 hazır. Geri geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel. Hazır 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 hazır. Geri gel geri gel. Şimdi geldim ben burada mageleri buldum Muhammed abi. Hazır hazır hazır.
Arkada şeyler geliyor.
İlerideki mageler torlu seksen serbest Muhammed abi. To- seksen serbest seksen serbest yürü yürü sık sık sık. Diğer bilediğim D B'li diğer bilediğim D B'li. Yeni birli D B'li yeni birli malisi.
Mele geliyor.
Gelsin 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 gelsin. Hazır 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 hazır. Birli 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 içimde içimde İmoke İmoke süperli hazır Allah dostu önün torlu. Önün torlu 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 yeni birli yeni birli yeni birli D B'li. İllegal korkma Safi aldım kronu illegal. İllegal Fero aldım kronu. Aldım aldım aldım. Z'den sık içeri var. Alman parası Alman parasını sıkın. Hazır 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 kule, kulelere ben Bahtiyar aldım. Bahtiyar'ı kule aldım.
Attım bir on K.
Bahtiyar'ı kule aldım. Bahtiyar'ı teklon aldım. Bahtiyar teklon kan alamadım abi.
Geride geride geri çektim.
Tamam durma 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 durma. Geri dön Sofim geri dön geri dön. Allah dostu gel benimle gel. Bak ooo burada N P'ler N P kokladım gel.
Bahtiyar aldım on K'nı.
A- aldım toplu hazır biledim. Morcuca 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 hacı D B'li. Hazır arkana üç iki bir torment atıyorum. Torment attım seksen serbest.
Attım torunu.
on K on K please.
O on K attım da sana gelmedi.
Çek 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 çek. Tamam çek beni Sofi çek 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 hazır hazır çek hadi. Hadi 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 daha ya yolumuz çok uzun aldım onu. Onu aldım ben onu aldım onu aldım onu aldım. İleri hazır. İleri hazır torlu orası torlu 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 bak ileride biledim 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 bak, bak Raskal Raskal D B'li Sofi. Raskal Amalis attım Allah olsun. Raskal, hazır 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 diğer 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 yeni hazır hazır bak bak Mecnura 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 biledim Malis'te Malis'i torment atıyorum ilerisi torlu seksen serbest ileri doğru seksen hazır hazır tamam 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 çık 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 hazır magelere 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 bu biledim bak Nimo bu Nemo'nun çakması lan bu.
Attım bir on K.
Biledim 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 Nemo'nun çakmasını yapmış adam.
Billi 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 hazır. Vur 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 korkma korkma korkma. Hazır. Gel benimle gel gel. Adam beni taklit etmiş. Gel benimle gel gel gel. Kaçın kaçın kaçın. Ama ileride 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 solda bildim. Billi billi sık sık sık. N P bize en çok bize yakışıyor N P. Hazır hazır gel böyle. Buradan sıka sıka durun abi. Buradan case atın case atın. Şuradan sağ çaprazdan koş. Sağ çaprazdan koş. N P'yi kokluyorum. N P'yi kokluyorum. Evet N P neredesin? Where are you N P? Where are you? Where are you? Hazır bakladım kimse yok. Gel gel. Hadi N P N P lazım. N P lazım. N P'ler nerede? N P'ler nerede? Hazır hazır hazır.
Onların girişe doğru gidelim.
Tamam gidelim abi.
Bahtiyar Allah dostunun nickinin Catalina olması garip bir duygu değil mi? Aranızda para toplayalım, N C S bastıralım ne dersin demiş biri Sofi.
Abi o adamı tanıyorum ben. Erkan abi o. İki senedir hep bana P M'den dolayı takıyor.
Ya
N
Beni bir
öz-
C S N C S
çeksene.
özel özellikle e, Sofi'ye bu çarı e, P P M'ini ben şey yapmıştım.
atmamı
İlk Sirius'a e, C Z'ye geçtiğimizde. Yakışmıyor mu sizce de?
İleride ileride Muhammed abi ileride. sekiz çarpı beş dört yüz N P kaçabilir. Libon var. Libon'a D B attım. seksen atın N P K S gitmesin. N P bize gelsin. Sık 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 sık.
Attım oraya tor.
Hazır hazır hazır. Haydi N P gelsin. Abi iki tane N P istiyorum. Dilenci değilim. Vallahi dilenci değilim.
Balyoz D B'li.
Tamam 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 bak sağda mageler geldi aldım on. on aldım ben. on aldım on aldım on aldım on aldım. İkinci on sende.
Bir, ikinci on bende.
Sağ çapraz torlu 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 sık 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 sık.
dokuz yüz altmışa attım.
Bilediğime sık. Bilediğim süperli. Ben de dokuz yüz altmış alayım. bin dokuz yüz yirmi yapar ve M H P'nin kırkıncı yıl dönümü kutlu olsun. Yürü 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 birliğe birliğe vur birliğe vur birliğe vur. Hazır. İmoke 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 sağdan sık. Hazır. Tamam. Geri gel geri gel geri gel. Aa, warrior'lar geliyor, warrior'lar geliyor. Bak hazır. E, Balyoz var. Angel, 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 Angel D B, Angel D B'li, Angel, Angel, Angel Malisi. Angel'a sık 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 sık.
Attım kür.
Tamam hazır. Ben Justi'yi aldım kulesini. Aldım aldım Safi. Bunlara sıka durun abi. Torlu orası. Z'den sıkın N P gelsin bak. Şu an N P'miz yok. Bilediğim Malisli kanka. Manasını çek o magi olması lazım. Tamam bir tane bir link attı o. Diğer, diğer birliğe sık. Şimdi benle gel.
Bir dakika telefon.
Benle gel. Buraya Justi Justi gel Safi aldım on kanı mübarek. Aldım on kanı. Şimdi ne yaptık? Ne yaptık? Ne yaptık? Adam aradık. Gel benimle. Hazır. Uf. Gel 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 gel. Önümüzde ırk geliyor. Kaç. Kaç kaç. Morcu'yu biledim. Morcu'yu biledim. Bak ama kaçıyor. Morcu'ya seksen hazır. At Morcu'ya seksen. D B'li Safi o. Morcu'ya seksenli.
Abi benim oyun gitti.
Morcu tamam Morcu'ya vur vur. Çok güzel. Hazır. Arkan torlu. Arkan torlu. Arkan torlu. Bilediğime sık. Bilediğime sık. Bilediğime sık. Bilediğime sık. Nimo. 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 Nimo'nun çakması. Nimo'nun çakması. Bildiği vur vur vur. İleride vur. Çok güzelsin. Vur Z'den. Z'den vur. Ben on K kaçırmam inşallah. Tamam almadım on K. Z'den sıkın. Luka'ya sık. Luka'ya sık. Luka'ya sık. Luka Malisi solda. N P kaçmasın. N P'yi kaçırmayın beyler. Hazır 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 hazır. Al kureni. Al kureni. Bir on K aldım ben.
Geldi.
Devam et. Devam et. Devam et.
Attım bro.
Tamam. Felo de- demiş. Abi Felo değil. Bize N P lazım. Gel böyle gel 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 gel. Yürü böyle yürü.
Onların girişten gelir illa birileri.
Tamam.
Geldim, geldim.
Bahtiyar niye kıpırdamıyor? Bahtiyar artı beş abi.
Geldim, geldim.
Bahtiyar kıpırdamıyor. on dakikada kıpırdamıyor.
Geldim lan.
Aynen abi.
Artı beş gel. Gel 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 bak Muhammed abi şurada bir tane N P var. Bu bu adam asas ya en çok bize yakışır N P'si.
Neredesin Sofi?
İçine iç, iç, bak, abi arkada durmayın mübarekler. Birli var bak. Birliğe birliğe sık illegal. Birliğe sık seksen at. At seksen. Tor attım onlara. Tor attım tor attım kaçtım.
Orada orası.
Tamam kaçtım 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 süperliyim.
Katalina'nın aldım kürünü, aldım kürünü.
Adem terse kaçtım. Adem terse kaçtım. Mannik kureni alacağım. Mannik aldım kureni. Mannik durma.
Ama arkama doğru koşuyor.
Sakın kureni.
Mani üstüne koşuyor.
Tamam Mannik tersine kaç. Mannik tersine kaç. Bana doğru kaç. Gel böyle süpersin.
Tamam bıraktılar. Bıraktılar.
Tamam gel abi gel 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 gel. Meistari var. Meistari. Saldım onu. Saldım onu. Gel geldim. Endülöt Künt var. Endülöt. Sal onu, arkada asas var. Uspero. Uspero bildim. D B'li Sofi. Uspero D B'li. Uspero Malisi Sofi. Sık sık sık.
Ya seni niye çekemiyorum ben Murat?
Torunu.
Just.
Niye çekilmiyorsun?
Birliğe vurun la, birliğe vurun mübarek. Birliğe vurun.
Ne aldın?
Vur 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 vur. Sabattım içine Muhammed abi dikkat et. Sabattım. Muhammed abi çık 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 çık.
Attım on kanı, attım on kanı Bahtiyar.
Lan.
Ah.
Tamam olsun olsun olsun. Çık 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 çık. Beyler bak beyler bir silkelenelim bakayım. Bayağı da N P gelmiyor. Hazır. Şu bilediğim asas hazır. Bilediğim asas hazır. Sofi bilediğim asas. Sık şu birliğe.
Oo.
Kanka.
Bilediğime sık D B'li bilediğim. Abi diğer parti geldi ya. Çık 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 çık. Adem bizi kaçır. Adem bizi kaçır. Ben kaçıyorum Adem.
Abo arkadan okçular gelmiş.
Half-Life bana geliyor. Half-Life bana geliyor.
İki parti.
Kaçtım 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 kaçtım. Çek beni Adem. Adem çek.
Oradan sollu sol. Kanka ölüyor, ölüyüm ben.
Adem çek. La oğlum Adem. Ah Adem'im. Kalk be ara çek. Tamam süpersin.
Sofim senin için kendimi feda ettim lan.
Quest'lere bakalım Adem.
Kanka ben de beni kaldıracaksın diye.
Adem Quest'lere bakalım. Quest'lere bakalım.
Tamam. Siz sağdan gidin, ben soldan gideyim.
Tamam sağdan gelin abi.
<clears throat>
Ağaç S C bitti. Ağaç S C ağaç ha def def bitmişti bir saniye.
Aşağı taraftan, senin kaçtığın taraftan iki üç parti okçu geldi.
Lan bu nedir ya? Telefon telefon çaldı da.
Abi. Abi özür dilerim ama magelerden bile daha çok N P kasmışız yani.
Yani ama ama e, on K olmadı daha.
Daha ne yapalım? Ama sen kanka erken başla. Town'da S C bastırdın sen bize.
Tamam işte artı beş ekleyeceğiz zaten.
Daha boğul'a girmeden.
Daha daha yirmi dakika var.
yirmiden fazla abi. yirmi üç artı sekiz, yirmi sekiz dakika var.
yirmi üç artı sekiz yirmi sekiz mi ediyor Sofi?
Top, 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 top. Sofi'nin bastığı ama şeydi ya, o S C'yi bastığını sen şey yaptın.
otuz biri diyemedi o şimdi.
Ha otuz bir diyemedi değil mi?
Onun bastığı tam
Diyemedi öyle dedi.
Oğlum yirmi üç artı sekiz yirmi sekiz eder ya.
doğru.
yirmi üç artı sekiz.
Evet. Yok yirmi üç artı beş tövbe tövbe tövbe.
Kanka sen emin misin bunun bankada iki milyon dolar olduğuna?
Art yirmi üç dakika benim S C'nin var. yirmi üç dakika benim S C'nin var Sofi. beş dakikada ekstramız var yirmi sekiz.
Tamam hadi devam o zaman. dört buçuk bence kasılır.
Abi haydi haydi. Bence de kasılır ama abi biraz zor gibime geldi. C C yok abi. Yürü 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 yürü. İnananlar her zaman kazanır abi. Samaşa'ya sıkın. Bak mesela bu adamdan N P kaçacaksınız bak. Heh kaçmadı maşallah.
Kaçmaz.
Gangster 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 mage. Ence manasını çek. Süper malisi seksen atabiliyorsan at.
Kürünü.
Tamam çıktım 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 çıktım. Arkadan soldan ezikler geliyor bak. Solda iki üç tane ezik var. Bilediğim hazır. Hipnoz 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 T B'li. Sağ tarafa torment attım.
Zandor'a attım.
Tor attım tor attım tor attım tor attım tor attım. Sok Nargilere'yi saldım Okan'ı.
Attım on K.
Okçu kaçıyor. Okçu kaçmasın hey Müslümanlar.
Zandor.
Hazır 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 hazır. Arka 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 arka. Arap Payık neredesin?
Tam yok Malisli.
Puplek puplek puplek. Quest'lere bak. Quest'lere bak. Quest'lere bak. Quest'lere bak. Que- Arap neredesin? Arap öldü. Arap öldü bence.
Elo'da.
Tamam. Gel benimle. Bir tur buraya gel bakayım.
Ben gittim.
Tamam olsun.
Ezikler var diye çekmedim kanka ya. Ne hepiniz gitmesin diye.
Elit Punished var. Elit Punished D B'li. Elit Punished D B'li. Çek manasını. At seksenini. N P gitmesin. Ah gitti N P.
Kanka neredesiniz siz?
Dön bavula, dön bavula, dön bavula.
Eyvah.
Topla ya şey Arap.
Dur kanka bavula gelince de toplarım.
Bavula girelim.